Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 10. sınıf kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de 4. öğrenme alanıyla beraber devam ediyoruz. 4. öğrenme alanımızda elde ettiğimiz verileri artık görselleştirmeye çalışacağız. Tablolarla, görsellerle ifade etmeye çalışacağız. Gelin buradaki kavramları tek tek inceleyelim. İlk önce iki kategorik veriye dayalı istatistiksel araştırmalarda veri analizi yapma ve sonuçlarını yorumlama. Şimdi değil mi? Önce araştırma sorusu belirlemiştik. Sonrasında o verileri elde etme yöntemleri ve geçerlilik ve yöntemsel şeylerden bahsettik. Şimdi de arkadaşlar bunları analiz edip görselleştirmemiz ve bunları kamuoyuna sunmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle burada tablolaştırma çok önemli. Tabloda iki farklı tablodan bahsedeceğiz. Birincisi çapraz tablo. Bu bizim yıllardır kullandığımız tablo çeşidi. Nasıl yani? Bakın burada olduğu gibi. İşte ev, kütüphane var, kız erkek var. İki kategorik değişken var demiştik ya. Bunları bakın çapraz bir şekilde eşleştiriyoruz. Yani kızların evde olma durumu mu bilmiyorum artık, buna çok bakmadım ama %72. Ha, ders çalışma herhalde. Kızların kütüphanede ders çalışması da %28. Ne yaptık burada? Çaprazlayarak aslında bir sonuç elde etmeye çalışıyoruz. İşte buna biz çapraz tablo ya da iki yönlü tablo diyoruz. Sonrasında koşullu göreli sıklıkları gösteren kümeli sütun grafikleri. Bunları da yüzdelik olarak ifade edeceğiz. Sütun grafiği bakın şu sağ taraftaki gibi sütun grafiği ile ifade edeceğiz. Bunu iki şekilde gösterebiliyoruz. İsterseniz böyle birbirini %100'e tamamlayacak şekilde, isterseniz de yan yana gösterebilirsiniz. Koşullu göreli sıklık ne demek? Belirli bir kategoriye ait sıklığın koşul olarak alınıp kategoriye ait toplam sıklığa oranının yüzdelik gösterimidir. Burada şunu ifade etmek istiyoruz. Şimdi kategoriye ait toplam sıklığı şu şekilde göstereceğiz. Diyelim ki kütüphanede ders çalışan öğrenciler 50 kişi ve bunlardan 20 tanesi kız. O zaman ne oldu arkadaşlar? 20 bölü 50 çarpı 100 dediğimizde burada yüzdelik olarak dağılımını bulmuş oluyoruz. Yani 40 olacaktır. %40 olarak ifade ediyoruz. Bu işte bizim koşullu göreli sıklık değerimiz oluyor arkadaşlar. Yüzdelik değere göre bunu ifade edeceğiz. Kümeli sütun grafikleri, bunu da söyledik arkadaşlar. Birden fazla kategorik değişkenin aynı anda karşılaştırılmasını sağlayan bir grafik türüdür. Yani sağ tarafta olduğu gibi. Aslında burada aynı sütunda verdiğim için bunları kıyas etmem görsel olarak daha kolay bir şekle dönüşmüş oluyor. Bakın burada ev ve kütüphane çalışma ortamları, sonrasında kız erkek cinsiyet.
Burada evde çalışan kız öğrenciler 36, kütüphanede 14, o zaman toplamda 50 kişi. Erkekler 24'ü evde, 26'sı kütüphanede, toplam 50 kişi. Öyleyse bu araştırma 100 kişi üzerinden yapılmıştır. Bakın bu ne oldu? İki yönlü tablomuz ya da çapraz tabloda diyebiliriz. Şimdi evde çalışanlar 60 kişi, kütüphanede çalışan 40 kişi. Cinsiyete göre baktığımızda da 50 tane kız, 50 tane erkek üzerinde bir çalışma yapmışım. Burada ne yapıyorum? Kız öğrencilerin dağılımını ev ve kütüphane olarak ayırdığımda toplam 50 tane kız öğrencimiz vardı. Bunlardan 36 tanesi evde çalışıyordu. O zaman 36'yı 50'ye bölüp 100 ile çarpıyorum. %72 oluyor. Aynı zamanda kütüphanede de 14 kişi çalışıyordu. Toplam 50 kişi vardı kızlardan. O zaman 14 bölü 50 deyip 100 ile çarptığımda %28 oluyor. Bunlar birbirini 100'e tamamlamalı arkadaşlar. Çünkü burası %100 olmalı. Buranın tamamına bakıyoruz. Erkekler için de erkekler 50 kişiydi. Evde çalışan 24'tü. 24 bölü 50 çarpı 100 dediğimde yüzdelik değerine ulaşıyorum. Aynı şekilde 26 bölü 50 çarpı 100 dediğimde burada çarpı 100 eklerseniz daha kolay olur. %52 oluyor. Peki hocam elde ettiğim bu veriyi koşullu göreli sıklık olarak nasıl ifade edeceğiz? Yüzdelik olarak ifade edeceğiz arkadaşlar. Bunu yüzdelik olarak tabloya yazıyoruz. Peki hocam sütun grafiğinde nasıl anlatacağız? Hani şurada söylemiştik bakın kümeli sütun grafiği. Kümeli sütun grafiği üzerinde de arkadaşlar tabii ki sol taraf yüzdelik olacak. Buna dikkat edin. Sol taraf yüzdelik olacak. Sağ tarafta kız erkek diye ayırmışız. Burada ev kütüphane olarak da yapabilirdik ama ana kümemiz kız ve erkek üzerinde dağılma gösterdiğimiz için burada kızların yüzde kaçı demiştik? %72'si bakın. %72'si evde. Geriye kalan %28'i kütüphanede. Sonra erkeklerin de %48'i evde, %52'si kütüphanede ders çalışıyormuş. Yani burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Bize verilen çapraz tabloyu öncelikle koşullu göreli sıklık tablosuna çevirdik. Sonrasında bunu da daha görsel bir formata çevirmek için kümeli sütun grafiğine dönüştürdük. İşte yaptığımız bu işlem bize daha net bir görsel sunuyor. Elde ettiğimiz verileri bu şekilde görselleştirip kamuoyuna, yani çalışmamızı yaptığımız çalışmanın neticesini kamuoyuna, insanlara, artık akademiye, literatüre bu şekilde sunabiliriz. Dilerseniz sorularımıza bakalım. Ancak burada bir bilgi alanı daha kısmımız varmış. Ona da bakalım o zaman. Orada ne diyor? Evet arkadaşlar bunu söylemiştim ya. Bunu ana kategori çalışma ortamı tercihi, ona bağlı alt kategoriler ise cinsiyet olacak biçimde kümeli sütun grafiğimizi ikiye parçalayarak da gösterebiliriz demiştim. Burada da arkadaşlar bakın kütüphane ve eve göre kız erkek cinsiyetlerine göre ayırıyorum. Aslında bunu da farklı bir gösterimle ifade etmiş oluyorum. Ev ve kütüphaneye göre yan yana iki sütunla cinsiyetleri ifade etmiş oldum.
Haydi dilerseniz sorularımıza bakalım arkadaşlar. Birinci soruya baktığımızda Gençlik ve Spor Bakanlığı gençlerin yaşadıkları yerleşim yerlerine göre sosyal etkinlik tercihleri hakkında bir değerlendirme yapmıştır. Yapılan değerlendirmenin sonuçları aşağıdaki çapraz iki yönlü tabloda verilmiştir diyor. Buna göre tablodaki kırmızı renkli hücrelere yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi öncelikle bakın bildiğimiz verilerden devam edelim. Burada sportif kırsal 42 diyor. Toplam 78 ise 78'den 42 çıkardığımda burası 36 olacaktır. Devamında kentsele baktığımızda burası 80'miş. Zaten sportifi 36 olarak bulmuştuk. Demek ki arkadaşlar burası da 44 olursa 80'e tamamlanacaktır. Devamında tekrar şuraya geliyorum. 62 olması lazım 44 kültürele baktığımızda. Değil mi? 62 olmuş. 44'e ne eklersem 62 yapar. Burası da 18 olacaktır. Artık son durumdayım. 18 ile 42'yi topladığımda da bu kırsaldaki toplam sayıyı elde edeceğim. Burası da 60 olarak bulunacaktır. Haydi bunları toplayalım. 18, 36 ve 60. 36 ile 60 topladım 96. 18 ile de toplarsak 114 olacaktır. Öyleyse doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuz bayağı uzun. Oo, bayağı uzun bir soru. O zaman şöyle tek tek inceleyelim. İsterseniz biz kendimiz tabloyu oluşturalım. Bu tablo hangisiyle uyumluysa o şıkkı işaretleyelim. Bir büyükşehir belediyesi şehir yaşamında ulaşım türü tercihi ile toplu taşıma memnuniyeti arasındaki ilişkiyi gösterebilmek amacıyla bir araştırma yapmış. Bu araştırmalar çok değerli. Gerçekten güvenilir bir şekilde yapılıyorsa çok değerli araştırmalar. 100 kişilik çalışma grubundan elde edilen veriler aşağıdaki çapraz yani iki yönlü tabloda verilmiştir. Tabloyu şöyle ele alalım arkadaşlar. Bakın tren özelinde baktığımızda memnun olan 24 kişi, memnun olmayan 26 kişi var. O zaman toplam 50 kişi var. O zaman trenden memnun olanları nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Trenden memnun olanlar 24 kişi. Toplam kişi sayısı 50 çarpı 100 dediğimde burada koşullu göreli sıklık tablosunu elde ediyoruz. 50 ile 100 sadeleşti 2, 2 ile 24'ü çarptım 48. O zaman trenden memnun olan kişi sayısı %48. Memnun olmayan da %52 olacaktır. Çünkü toplamı %100 yapması lazım. Burası %48, burası %52 oldu. Devam edelim. Aynısını da otobüs için yapalım arkadaşlar. 36 kişi memnun. Toplam 50 kişi var. O zaman 100 ile çarpınca burada yüzdelik değerini bulmuş oluyoruz. Çarptığımızda 72 yapacak. Yani %72'si arkadaşlar memnun. %28'i de memnun değilmiş. Bir de arkadaşlar bu memnuniyeti tren ve otobüse göre ifade edelim. O zaman memnuniyete baktığımızda 60 kişi var memnun olan. Bunların 24'ü trene ait. O zaman 24 bölü 60 çarpı 100 dediğimde trenden ya memnun olanların yüzde kaçı trenden memnun onu bulmuş oluyoruz. 20'ye böldüm 3, 20'ye böldüm 5, 24 ile de 3'ü sadeleştirdim 8.
8 kere 5 de 40 yapacaktır. Öyleyse arkadaşlar memnun olanların %40'ı trenden memnun, %60'ı otobüsten memnun. Tamam. Memnun olmayanlara baktığımızda burada 40 kişi var. 40 kişinin 26'sı trenden memnun değil. Çarpı 100 dediğimde burada da sadeleştirelim. 20'ye böldüm 2, 20'ye böldüm 5 yaptı. 26 ile de 2'yi sadeleştirdim. 13 oldu. 13 kere 5 de 65 olacaktır. Demek ki memnun olmayanların %65'i de trenden memnun değilmiş arkadaşlar. Şimdi şıklarımı artık kontrol edebilirim. Koşullu göreli sıklık ve göreli sıklık tablolarını bu şekilde ifade ettik. Şıklarımı kontrol ettiğimde bakın ne bulmuştuk? Öncelikle onlara bakalım. Ne bulmuştuk? %48'e %72, %48'e %72, tamam. %40'a %65 bulmuştuk. %40'a %65. Öyleyse D şıkkı doğru oluyor. Diğerlerini bulmamıştık tek tek. Zaten bunları toplayınca %100'e tamamlanması gerekiyordu arkadaşlar. O zaman bu şekilde ifade edebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Hemen dilerseniz diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz 3. soru. Bu da yine uzun bir soru. Bakalım burada da arkadaşlar ne istiyor bizden? Kümeli sütun grafiğini istiyor büyük ihtimalle. Üçüncü soruya baktığımda Yusuf yaş gruplarıyla spor dalları tercih arasındaki ilişkiyi merak edip bulunduğu semtte belirlediği yaş gruplarına uygun 40 kişiye anket yapmış. Yusuf'un anket sonuçlarına göre oluşturduğu iki yönlü tablo, bakın bu iki yönlü tablo aşağıdaki gibidir. Tabloda faydalanılarak oluşturulan spor dalı tercihlerine göre, bakın spor dalı tercihlerine göre. O zaman şöyle dikey olarak inceleyeceğiz tablomuzu. Çünkü jimnastik ve tenis iki tane spor dalımız vardı. Koşullu göreli sıklığını gösteren kümeli sütun grafiğinin doğru gösterimi. Arkadaşlar bakın burada 25 kişi var. 25 kişinin 8 kişisi jimnastiği seçmiş 4-6 yaş aralığında. O zaman 8 bölü 25 çarpı 100 diyorum burada. %25'i sadeleştiririm 4. 4 kere 8 32 yaptı. O zaman %32'si bakın 4-6 yaş aralığında %32'si jimnastiği seçerken geriye kalan %68'i de hani %32 idi ya, %32'yi tamamlayan %68 de tenisi seçmesi gerekiyor arkadaşlar %100 olması için. O zaman 4-6 yaş aralığında jimnastiği seçen kişiler %32, bakın bu olabilir. Çünkü 20 ile 30 arasında, ancak B şıkkı olamaz. Çünkü bu direkt 40 olarak almış. Sonrasında arkadaşlar burası da %68. Şimdilik A şıkkı oluyor gibi. Bir de tenis özelinde bakalım. Tenisi toplam 15 kişi oynuyor. Bunlardan 12 tanesi arkadaşlar 4-6 yaş aralığında. O zaman 12 bölü 15 çarpı 100 diyorum. Burada da gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 5'e böl 3, 5'e böl 20 oldu. 3 ile de 12'yi sadeleştir 4, 4 kere 20 80 yapacaktır. Demek ki arkadaşlar burada 4-6 yaş aralığında tenis oynayanlar %80 oldu. Şimdi baktığımda tenis oynayanların %80'i 4-6 yaş aralığında, yani mavi ile gösterdiği %80 olması lazım.
Diğeri de %20. Öyleyse doğru cevap A şıkkı oldu. Allah'tan A şıkkı olmuş çünkü diğerleri çok uzun olduğu için ekranıma sığmayacaktı. O zaman A şıkkı işaretledik, geçtik. Hemen dördüncü soruya bakalım. Bu bilgi ağırlıklı bir soru. Bakalım. İki kategorik değişkenli istatistiksel araştırmalarda veri analizi yapma ve sonuçları yorumlama ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda iki yönlü çapraz tablo iki kategorik değişkenin kategoriklerindeki sıklıkları yani frekans sayı göstermek için oldukça kullanışlı. Evet arkadaşlar, bunu nasıl göstermiştik? Şöyle demiştik mesela kız erkek vardı değil mi? Kız erkek, tenis, jimnastik. Kız erkek diyelim. Tenis, jimnastik diyelim. O zaman buradaki sıklık frekans değerlerini bu şekilde sayı olarak çok kolay bir şekilde veriyordu bize. O zaman A şıkkı doğru oldu. B şıkkına baktığımızda koşullu göreli sıklık. Belirli bir kategoriye ait sıklığın, evet, koşul olarak alınan kategoriye ait toplam sıklığa oranının yüzdelik gösterimidir. Gayet doğru bir tanım arkadaşlar. Zaten biz de dersin başında bu tanımı tam olarak vermiştik. Hemen geçelim C şıkkına. Kümeli sütun grafikleri genellikle kategorik veriler söz konusu olduğunda kullanılan bir grafik türüdür demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü kümeli sütun grafikleri kategorilere göre görselleştirmeyi sağlıyordu. Onun için C şıkkı da gayet doğrudur. Kümeli sütun grafikleri neden sonuç ilişkisini en iyi şekilde açıklar. Hayır arkadaşlar, bunu net olarak söyleyemeyiz. Yani en iyi şekilde açıklar demek biraz yanlış olur neden sonuç ilişkisi. Çünkü neden sonuç ilişkisi için birçok bağlamı ele almamız gerekiyor. Burada sadece kümeli sütun grafiğine bakarak, kategorilerin grafiklerine bakarak neden sonuç ilişkisi kurmak çok doğru olmayacaktır. Bunu bir sonraki videomuzda daha detaylı anlatacağız. Koşullu göreli sıklıkları gösteren kümeli sütun grafikleri yüzdesel yığılmış sütun grafikleri olarak da ifade edilebilir. Evet arkadaşlar, bu tanımda kullanılıyor. Ya bunlar dediğim gibi tamamen tanım odaklı bir soru olmuş. Burada kümeli sütun grafiklerinin yüzdesel yığılmış sütun grafikleri olarak da ifade edildiğini bilmeniz gerekiyor. O zaman E şıkkı da doğru, yanlış olan D şıkkı oluyor. Bu soruyu da bitirdiğimize göre 5. soruyla devam edebiliriz. 5. soru da yine çok uzun bir soru olmuş. Bakalım arkadaşlar. Buradaki tabloyu grafikleştirmemizi istiyor. Tamam. Sonra hangisi yapılabilir demiş. Sanırım tabloyu doğru bir şekilde grafikleştirmiş. Yani burada hata olduğunu düşünmüyorum. Çünkü diyor ki yukarıda verilen kümeli sütun grafiğine göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Yani yorum yapmamızı istemiş. Aslında hatayı falan bulmamızı istememiş. O zaman sadece şu grafiğe bakarak belli yorumlar yapabiliriz belki. Bir tık daha küçültüp ekranıma sığdırdım ve soruma bakıyorum. Evet, şimdi şıklarımızı inceleyelim. A şıkkına baktığımızda alarm türü klasik çalar saat sesi olanların çoğu, çoğu ne demek?
Yani çoğundan maksat nedir? 1 dakikadan az bir sürede uyanmıştır. Evet, yani burada matematiksel olarak düşünmezsek çoğu gibi bir yorum yapabiliriz ama çoğu ne demek arkadaşlar? Yüzde kaç? Yani A şıkkını net olarak alamıyorum. B şıkkına baktığımda alarm türü doğal sesi olanların çoğunda, bakın yine çoğundan bahsetmiş, 1-5 dakika arasında uyanma süresi gözlemlenmiştir. Bu da çoğu olarak ifade edilemez arkadaşlar. Yani istatistiksel bir değer verseydi evet bu yorumu yapabilirdim ama çoğu diyor. Çoğundan maksat nedir bilmiyorum. Alarm türü müzik olanların tamamına yakını, tamamına yakını diyor. Tamamına yakını da değil ayrıca arkadaşlar. Bakın burada yani çok kişi de 1-5 ve 1'den küçük değerlere sahip. Onun için C şıkkı da gitti. Alarm türünü titreşim seçmek 5 dakikadan fazla bir sürede uyanmaya sebep olur. Sebep olmaya da bilir. Yani sebep olur evet. Buradaki kişiler sebep olmuş gibi ama bakın 1 dakikadan az sürede uyananlar da var. Bu da doğru bir yorum olmayacaktır. Alarm türü titreşim olanların 1 dakikadan az sürede uyanma durumu alarm türü titreşim olan toplam kişi sayısının %10'dan. Ha, sonunda rakamsal bir şık bulduk arkadaşlar. Şimdi titreşim olanlara bir bakalım. Şurayı temizleyelim arkadaşlar. Burada 1 dakikadan az sürede uyanan kaç kişi var? Bakın burası 10 kişi. O zaman 10'u böleceğiz. Toplam kişi sayısı. Burada net bir değer yok ama ortalama bir şey bulmaya çalışalım. 25 diyelim mesela. Burası 10, burası 25, burası da 50. Topladığımızda arkadaşlar burası 85 yapacaktır. Çarpı 100 dediğimde burada yüzdelik değere ulaşmış olacağız. 5'e böl 17, 5'e böl 20. 20 ile 10 çarp 200. 200'ü 17'ye bölersem tahmini olarak sanki 11 kere, evet 11,10'dalık bir ifade olacaktır. Zaten bize %10'dan fazla demişti. Evet %11 gibi bir şey oluyor. O zaman doğru cevabımız E şıkkı oluyor. Evet, bu sorumuzla birlikte testimizi bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.